Bu tepsi poğaçası mutfakta geçireceğiniz zamanı kısalırken lezzetten asla ödün vermemenin sırrı. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlerle tek tek şekil verme derdinden kurtulup, fırından mis gibi kokularla çıkan, pamuk gibi yumuşacık bir tepsi poğaçası hazırlıyoruz. Hem pratik hem de lezzetli bu tarifle sofralarınız şenlenecek. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Geniş bir yoğurma kabına bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü, bir tatlı kaşığı şekeri ve bir paket instant kuru mayayı alıp güzelce karıştırıyoruz. Buradaki ılık sıvılar, mayanın uyanması ve aktifleşmesi için kritik. Şeker ise, mayanın besin kaynağı görevi görerek hamurunuzun puf puf kabarmasını sağlar. Bu ön karıştırma işlemi, mayanın gücünü tam olarak ortaya çıkarması için önemlidir. Ardından bir çay bardağı sıvı yağı, bir adet yumurta akını, sarısını üzeri için ayırın, yüz elli gram lor peynirini ve bir tutam ince kıyılmış maydanozu ekleyip, tüm malzemeler birbiriyle iyice karışana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Lor peyniri, poğaçamıza hem lezzet hem de hoş bir doku katarken maydanoz da taze bir aroma verir. Şimdi önceden elediğimiz unumuzu azar azar ilave etmeye başlıyoruz. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyerek hamur yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyoruz. Hamur kıvam almaya başlayınca spatula yerine ellerinizle yoğurmaya geçin. Ele yapışmayan, oldukça yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğurun. Unu kontrollü eklemek çok önemli. Her unun su çekme kapasitesi farklıdır. Bu yüzden kıvamına göre ayarlama yapın. Ben bu tarifte toplamda yaklaşık altı su bardağı un kullandım. Ancak sizin ununuza göre bu miktar biraz değişebilir, unutmayın. Hamurun son dokunuşunda elinize yapışmaması için kalan bir miktar sıvı yağ ile yoğurmak hem kolaylık sağlar hem de hamurunuzu daha pürüzsüz yapar. Hazırladığımız bu güzel hamuru, üzerini streç filmle hava almayacak şekilde kapatıp, oda sıcaklığında iki katına çıkana kadar yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Maya, bu süreçte şekeri tüketerek karbondioksit gazı üretir ve hamurun kabarmasını sağlar. Bu ilk mayalama, poğaçanın iç yapısının hava kabarcıklarıyla dolmasını sağlar. Mayalanan hamurun maya kokusunu almak için hafifçe yoğurup havasını alıyoruz ve altına yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alıyoruz. Elinizle nazikçe tepsinin boyutuna uygun olarak yayın. Hamurun yumuşaklığı sayesinde bu işlem oldukça kolay olacaktır. Kenarlarında hafif boşluklar bırakmanız yeterli olacaktır. Zira hamur fırında daha da kabaracaktır. Bu arada, pratik bir fikir. Hamuru akşamdan hazırlayıp buzdolabında yavaş mayalanma ile sabaha kadar bekletebilirsiniz. Böylece sabah kalktığınızda sadece tepsiye yayıp pişirmek kalır. Tepsiye yaydığımız hamuru temiz bir bezle kapatıp yarım saatte tepsi mayasına bırakıyoruz. Bu ikinci mayalama, poğaçanın son kabarması için çok önemli.
Ardından mayalanan poğaçayı parmak uçlarımızla dilediğimiz büyüklükte dilimlere ayırıyoruz. Bakın, hamur ne kadar puf puf kabarmış, bu doku poğaçanın ne kadar yumuşak olacağının garantisi. Şimdi o altın rengi üst yüzey için karışımımızı hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı sıvı yağı bir kasede karıştırıp poğaçamızın üzerine güzelce sürüyoruz. Yoğurt hem rengin daha güzel kızarmasına yardımcı olur, hem de poğaçanın yüzeyine hafif bir parlaklık verir. Son olarak rendelenmiş beyaz peynir, ince kıyılmış maydanoz ve çörek otu serpiştirerek poğaçamızı yüz seksen derece önceden ısıtılmış, alt üst ayardaki fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan poğaçamızın ilk sıcağı çıktıktan sonra o yumuşacık dokusunu hemen kontrol edin. İnanın bana pamuktan daha yumuşak ve lezzetli olduğunu göreceksiniz. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadığını ve sünger gibi gözenekli piştiğini fark edeceksiniz. Bu tarif, misafirlerinizden tam not alacak, kahvaltılarınızın ve çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Şimdi gelelim klinik notlarımıza. Bu lezzetli poğaçayı tüketirken bazı özel durumları göz önünde bulundurmak önemlidir. Yıldız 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 diyabeti olanlar ve kan şekerini yönetenler, öpücük veren surat sarı poğaçanın ana maddesi olan un ve içerisindeki şeker, kan şekerini hızla yükseltebilir. Lütfen porsiyon kontrolüne dikkat edin ve doktorunuzun veya diyetisyeninizin önerileri doğrultusunda tüketin. Yıldız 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 hipertansiyonu olanlar ve tuz tüketimine dikkat edenler, öpücük veren surat tarifimizde tuz ve peynir bulunmaktadır. Peynirin ve genel tuz miktarının sodyum içeriği yüksek olabilir. Düşük sodyumlu peynir tercih etmeniz ve tarifteki tuz miktarını azaltmanız önerilir. Yıldız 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 gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar, öpücük veren surat kuru bu tarif buğday unu içerdiği için kesinlikle uygun değildir. Lütfen gluten içermeyen alternatif tariflere yöneliniz. Yıldız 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 laktoz intoleransı olanlar, öpücük veren surat süt ve peynir laktoz içerir. Eğer laktoz intoleransınız varsa, laktozsuz süt ve peynir alternatiflerini kullanmayı düşünebilirsiniz. Yıldız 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 yumurta alerjisi olanlar, öpücük veren surat tarifimizde yumurta kullanılmıştır. Yumurta alerjiniz varsa bu tarifi tüketmemelisiniz. Unutmayın, dengeli ve bilinçli beslenme her zaman önceliğimizdir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta sevgiyle kalın, bir sonraki lezzet yolculuğumuzda görüşmek üzere.